İbn Hacer-i Heytemi'den, ha bu arada bu molla bayağı bir literatüre hakim bir molla. 3 tane İbn Hacer olduğunu söylüyor. İbn Hacer-i Askalani, İbn Hacer-i Heytemi, bir de kimsenin tanımadığı, bilmediği üçüncü bir İbn Hacer. O da İbn Hacer-i Heysemi. Bunu böyle bir dil sürçmesi olarak söylemiyor. Birkaç yerde tekrar ediyor. 3 tane İbn Hacer vardır diye. Doğrusu İbn Hacer-i Heysemi'yi bilmiyoruz. Bu kimdir? Necidir? Niye haberdar olamadık? İlim dünyası bu adamdan niye gafil kaldı bu kadar? Bu adamın hangi eserleri var? Kimdir? Nedir? Ne zaman yaşamış? Bunları da bu molla bildirseydi de biz şu İbn Hacer-i Heysemi kimmiş onu bir tanısaydık. Sonra Hafız Zehebi'nin Lisanul Mizan'ından bahsediyor. Doğrusu ilim alemine çok büyük katkılar bunlar. Tacuddin Sübki'nin İbn Teymiye'yi hapse attırmak için bir şeyler yaptığından filan bahsediyor bir ara. Bunlar hakikaten çok büyük keşifler. Ne demek istediğimi bilenler anlamıştır.